Bağışıklığın güçlendirilmesi. Buna kolajen yüklemesi diye de tabir ediliyor. Hatta biraz daha çerçeve genişletilerek gençleştirici, lütfen hoş görün, güzelleştirici cümleleri de eklenebiliyor. Fakat Cenab-ı Allah'ın natürel nimetleri içerisinde bu manada lütfettiği nimetleri şayet söylemek lazım gelirse bunlar arasında hemen akla gelen 44 çeşit bitkinin özünden her türlü mineral, protein yüklemesi bakımından muhteşem mahiyet arz eden kapsül hap şeklinde çalışma. Hemen akla gelir. Fişek gibi yapar adamı. Allah'ın izniyle kullanılmasının haftasından itibaren. Diğer taraftan da mineral yüklemesi diye bilinen Latince'de zink diye geçen bizim de yumurtanın beyazın tozu, fermente edilmiş süt ve glikozdan müteşekkil kapsül hap şeklinde çalışmayla yararlandığımız gençleştirici, güzelleştirici, evet, kolajen yüklemesi. İşte bu manadaki destek anlamında mükemmel sonuç ihtiva eder. Onun yanında yine mübarek hayvan arının propolis H2O bazlı, su bazlı. Sabah bir çorba kaşığı, akşam bir çorba kaşığı, 5 cc 5 cc, günlük 10 cc şeklinde. Yani tam yükleme anlamında damla damla fıs fıslan olmuyor bu işler kanaatindeyim. O bakımdan riske girmeden, devamlılık arz etmeden aktivitasyonu sağlıyor. Vücut kendi organizmasını tazeliyor. Ana mantık bu. Tanıyalım ve bu konudaki zafiyetle alakalı bağışıklığın güçlenmesi her türlü problemin ana temel karşılığıdır. Yani vücut güçlü bünye olacak, güçlü kafa olacak. Öyle değil mi? Her türlü probleme mukavemet edecek. Salgınlara karşı, muhtemel kış aylarındaki gelen soğuk algınlıklarına karşı. Bu bakımdan insanlığa lütfedilen Allah'ın nimetlerini bu çerçevede yakinen tanıyalım. Herkesin yararlanabildiği gibi biz de yararlanalım riske girmeden.